Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde e, mesh ile alakalı sadeleştirmeler, iyileştirmelerle e, alakalı e, dersimiz işleyeceğiz. Şimdi e, basit bir e, standart olarak işte e, fiksürler, e, yükler, e, malzemesi gibi atılmış e, bir parçamız var. Burada standart bir e, mesh oluşturdum. Analizi çalıştırmadan önce zaten analizi çalıştırmayacağız. Şimdi mesh'lere bakacağız. Neler olmuş. Şimdi burada e, mesh'e sağ tuş diyorum. Şimdi detaylara geldim. Mesh detaylarını açıyorum. Mesh kalitesi yüksek. Şimdi burada e, <clears throat> toplam düğüm noktası on üç bin beş yüz otuz üç. Toplam eleman sekiz bin dört yüz yetmiş altı. Şimdi bu parçaya bir bakalım. Bu parça doğru meşleme yapılmış. Önce ona bakalım. Şimdi burada radüsler var. Burada radüsler var. Buralarda radüsler var. Şimdi bunu önce bir sabit e, sadeleştirmemiz gerekir. Bunu şu şekilde yapacağız. Şimdi modele geliyorum. Yeni bir yeni bir konfigürasyon ekliyorum. Sade konfigürasyon adı. Tamam dedim. Şimdi bu sade olarak şu radüslerin hepsini suppress yapıyorum. Yani zaten e, meşleme yapmadan önce ya da analiz yapmadan önce kesinlikle modeli sadeleştirmeniz lazım. Yani buradaki radüslerin e, analize çok faydası yok ama meşlemede çok sıkıntı yaratır size. Zamandan, işte parçanın stabilitesinden, yani çok bir önemi yoktur. Şuradaki radüs ve şuradaki radüs kalabilir. Bunların bunlar zaten e, parçanın fiziğiyle alakalı. Zaten burası keskin köşe olsaydı e, buradan kırılmalar meydana gelecekti. Biraz sonra göreceğiz onu da. E, şimdi tekrar ben statik e, tarafına geliyorum. Bir konfigürasyonu etkinleştir diyor. Şimdi ben mesh'i çalıştırdığım zaman buralar pasif. Pasif olduğu zaman haliyle çalışmıyor. Mesh'e geliyorum. Sağ tuş solidworks konfigürasyonunu etkinleştir dedim. Şu an etkinleştirdi. Neyi? Diğer konfigürasyonu. Şimdi geliyorum. Şu bölgeden biraz daha açalım.
Şuraya bastım. Peki sağ tuş etüdü kopyala diyorum. İşte bunun adına da sade dedim. Okey diyorum. Şimdi bakalım. Şöyle biraz daha aşağı çekelim bunu. Tekrardan geliyorum modele. Kaydet diyorum. Şimdi sade bölümündeyiz. Fakat tekrardan şunu sil diyorum. Evet dedim. Bir hata verdi ama onun çok önemi yok. Statiğe tekrar geliyorum. Konfigürasyonu etkinleştir diyorum. Zaten burada e, eş oluştur diyorum. Şu şekilde. Şimdi <clears throat> daha iyi bir e, görüntü oluştu. Ama biz burada şu tip bölgelerde daha e, toleranslı e, sonuçlar elde edebilmemiz için biraz daha buralara e, yoğunlaşmamız gerekir. Ve buradaki radüsün olduğu bölgeler, yani kırılmanın olabileceği yerler e, ile alakalı bu bizim sadeleştirme ve iyileştirme işlemlerimiz. Şimdi e, buradan tekrardan geliyorum. Detaylara geldim. Toplam düğüm noktası. Şu an toplam eleman sayısı düşmüş. yedi bin yedi yüz. Şimdi sağ tuş diyorum. Mesh kontrolü uygula. Şimdi benden kontrolü uygulayacak e, uygulamamız için gerekli yerler istiyor. Şu radüse dokundum. Şurası, şu bölge benim için e, bunlar yeterli. Buranın çok bir önemi yok. Şura ve şurası çok önemli. Şimdi buradan diyorum ki bir nokta beş diyelim. bir buçuğa bir buçuk bir e, üçgenler oluştursun. Mesh oluştur diyorum. Evet. Şimdi baktığımız zaman buralar kaba, buralar çok ince bir meşleme meşlemeye sahip oldu şu an. Belki yani bunun mesh adedi çok fazla olabilir ama minimum en az şu bölgeler ve şu bölgeleri iki üçgenle geçmeye çalışın. Daha iyi sonuçlar elde edebilmeniz için. Ee, peki. Şimdi başka neye bakabiliriz burada? Mesh'e sağ tuş diyorum. Tekrar detaylar dedim. Yüksek mesh toplam eleman doksan yedi bin. Yani yedi binden doksan yedi bine çıkmış oldu ve bu mesh e, çok fazla eleman oluşturdu. Bu da sizin e, bu da e, sizin bilgisayarınızın kapasitesiyle alakalı ve e, zamanla alakalı e, bazı şeyler karşınıza çıkaracaktır. Yani analizin süresi uzayacaktır. Mesh'in süresi uzayacaktır. Belki gereksiz eleman attığınızdan dolayı çok fazla zaman kaybına neden olacaksınız. E, ve mesh kalitesi grafiği. Şimdi bakalım. Şimdi mesh kalitesi grafiği. Şuradan en boy ayarları. Buradan zaten bizim skalamızla girdiğimiz yerler. Mesela model dediğim zaman sadece modeli gösteriyor. Hiçbiri dersem hiçbirini göstermez. Mesh diyorum. Tamam dedim. Şu an mesh'i gösterdi. Tekrar sağ tuş. Şimdi seçilileri listele dediği zaman mesh grafiğini göster diyor. Biz bunu bir öncelikle bir sağ tuş silelim. <clears throat> Ee, sonra tekrardan ona değineceğiz. Ee, tekrar mesh grafiğini göster diyor. Peki şöyle yapalım. E, çalıştır diyelim. Şu an çözümleniyor diyor. Şimdi bu kadar mesh'te şimdi zamana bakıyoruz. Bu kadar mesh attığımız zaman. Şu an çok yavaş <clears throat> bir şekilde ilerledi.
Sonuçlar ortaya çıktı. İşte maksimum, minimum değerler. Peki biz burada sonuçlara geldiğimiz zaman şimdi mesh modeli meshleme için basitleştir diye bir e, şey var. Seçeneğimiz. Basitleştir unsur bulmak, unsur tiplerini seçin diyor. Şimdi şunu seçelim. Şimdi bul diyelim. Bir şey bulamadı. Şuraya basalım. Şöyle yapalım, daha doğrusu tümünü seçip şimdi bul diyelim. Hiçbir şey bulamadı. Yani basitleştirecek bir şey bulamadı. Aslında bizim ilk başta yaptığımız olay radüsleri biz suppress yapmıştık. Bu olayı buradan da yapabiliyoruz aslında. Ee, peki sonuçları şunu kapatalım. Şimdi bazen hata tanımlama olayları vardır. Şimdi meshleme yaparken e, burada etüt adım adım gitmekte. E, mesh hataları tanımlama, işte gövdeler meshlenmedi gibi bir seçenek çıkar. Burada karşımıza. Şimdi şöyle yapalım. Şunu kapatalım. Mesh. Ee, şimdi burada tüm mesh kontrolü sembolleri gizle diyor. Buradakiler gizlendi şu an. Sağ tuş diyorum. Mesh kontrolü sembollerini göster diyorum. Şu küçük noktaları göster gizle olayını sağlıyor yani bir nevi. Şimdi incelemeye baktığımız zaman önce mesh grafiğini göster olayı vardı. Evet. Ee, şimdi seçilileri listele yine grafik hatası verdi. Onlar çok önemli değil. Ee, aslında burası e, bunun en can alıcı noktası şudur. Şimdi, şimdi biz mesh oluştur dediğimizde şimdi burada sıfırla diyoruz. Şu şekilde, hatta biraz daha detaylı göstermek için şöyle yapalım. Sade'ye geliyorum. Mesela mesh oluştur diyorum. Buraya çekersek çok fazla üçgen eleman, çok fazla zaman.
Ve çok doğru sonuç almamızı sağlar. Buraya çekersek çok daha az eleman, çok daha hızlı ve e, çok iyi sonuçlar değil. Hiçbir şey bilmiyorsanız sıfırla. Yani orta default ayarları. Şimdi bazı e, meshleme hataları oluşabiliyor. Şimdi mesh oluşturulamadı, oluşturulamadı veya gibi bir hatalar çıkabilir karşınıza. Şimdi burada e, öyle bir hata çıktığı zaman şu gelişmiş sekmesinin altına giriyoruz. Burada dört nokta demiş. Şimdi draft kalitesi katı model için, yani katı için otomatik denemeler. Bunu seçtiğimiz zaman üç deneme, dört deneme gibi. Şimdi burada meshleme yapamadığı zaman buradan deneme sayısını artırarak tekrar tekrar denemeler yaptırıyoruz. İyileştirme yapıyorum bu şekilde buradan. Ee, bu, bu bölge çok aslında çok iyi. Mesh hatalarında e, çok da fazla kullanılıyor. Şimdi mesh parametrelerine girdiğimiz zaman standart mesh. Bu standart mesh nedir? E, default ayarı alıyoruz. İşte bu standart değeri şu değer. İşte bastığımız zaman bize standart bir mesh atıyor. Tekrar gelelim. Mesh oluştur. Şimdi burası çok inceydi. Burası da çok kalın. Onları biliyoruz artık. Şimdi eğrilik tabanlı mesh. Şimdi eğrilik tabanlı mesh'i şöyle tanımlayabiliriz. iki diyelim. Burası da iki. bir diyelim. Burası da iki. Şimdi bir mesh atalım. Pardon, burası üç yapalım. Mesh oluşturuyor. Şimdi eğrilik tabanlı meshlerde zaten zaman konusu ortaya çıkıyor.
Şu an hala işlemi çok e, detaylı bir mesh attı şu an. Şimdi gördüğümüz gibi geçişleri görüyor musunuz? Eğrilik tabanlı mesh'te şu geçişleri göremezsiniz. Tekrar diğer mesh'e geliyorum. Mesh oluştur. Sıfırla standart diyorum. Gördünüz mü? Yani eğrilik tabanlı mesh'leri her zaman kullanmazsınız. Daha çok hassas yüzeylerde de kullanılır. Sağ tuş diyorum. Ee, tekrar mesh oluştur diyorum. Karışık eğrili tabanlı mesh. Şimdi, <clears throat> şimdi buna bir default ayarlarında bir mesh atalım. Peki. Şimdi tekrar mesh'e giriyorum. Şimdi şuraya da bir e, hatta ve hatta mesh kontrolü uygula diyelim. Şimdi bir yer seçelim. Şurayı seçtim. Şu bölgeyi. Evet diyorum. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi buralarda büyük üçgenler olduğu için mesh kontrolü uyguladığım yerlerde küçük üçgenler oluştu. Yani ben e, mesh, mesh kontrolü uygula dediğim zaman şu köşeye sadece uyguladım. Daha da ince yapabilirim. Objeyi seç diyor. Biz aslında orayı seçmiştik daha önce. Uygulayalım. Tekrar görelim. Şimdi gördüğünüz gibi daha da küçük meshler e, atmaya başladı. Buradaki eğrilik tabanlı mesh geçiş olayı var. Şimdi kaba meshler atıyor, üçgenler atıyor, giderek küçülüyor. Yani nereden? Mesh kontrolü uygulaya geldiğimiz zaman şimdi şu bölgeyi görüyoruz. Daire içindeki minimum eleman sayısı diyor. Bir de tekrar mesh oluştura gelelim. Şimdi burada bir buçuk diyor. Biz bunu daha da küçültelim. bir diyelim.
İşte bir nokta bir istiyor ama hani çok küçük değerlerle ayarlayabiliriz onu. Geçişi gördünüz mü? Şu anki geçiş büyükten yavaş yavaş küçülerek geçti. Peki tekrar geliyorum. Sağ tuş, e, mesh oluştur. Bunu beş yapıyorum şimdi de. Yani o da üçten şey yapmıyor. üçten fazla e, olmaz gibi. üç girelim sınır. Daha iyi olur. Bu sefer de aynı şekilde gidiyor ama daha e, burada küçülüyor. Daha bir hassas bir geçiş elde edilemiyor. Yani bunlara meşleme olaylarında bunlara dikkat etmemiz lazım. Daha e, iyi sonuçlar alabilmemiz için. E, şimdi görüyorsunuz sanki bir labirent gibi dönüş sağlamış. Aslında bizim standart meshlerimizde öyle bir konu zaten söz konusu değil. Düz. Görüyoruz. Bu şekilde tekrar burası da mesh kontrolü uygulandığı için e, burada da küçük meshler oluşmuş durumda. Yani modelimizi önce bir sadeleştirmemiz lazım. Yani e, modeli önce e, istenmeyen keskin köşelerden e, veya analizin sonuçlarına etki yapmaz diyebileceğimiz bölgeleri e, suppress, yani kaldırabiliriz modelden. E, daha sonra e, analizimizi yapıp daha sağlıklı sonuçlar alabiliriz ve e, her zaman analiz yapıldıktan sonra iki üç farklı analiz e, oluşturulur ve en sağlıklı sonuç hangisi ise o uygulanabilir. Şimdi mesh ile alakalı e, konumuz bu kadar. E, bir sonraki videoda